Kabak gibi çıkacak.
Arkadaşlar biraz geniş alabilir miyiz?
Arkadaşlar biraz daha bir
Geri gel. Geri. Efendim müsaadenizle. Teşekkür ederim.
Görüntü alan ayrılırsa da
Ee, beraber.
Görüşmek üzere.
Kimse atlamasın.
Teşekkürler sana.
Bak sizi bekliyorlar içeride. Buyurun. Buyurun.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Buyurun, sizi bekliyoruz.
Nasılsınız? Söyle da peşi yapmakta.
Evet. Sağ olun.
Servisi yapalım bakalım. Afiyet olsun. Sen müşterilere ver. Ekstradan. Bakanın hediyesi de. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Hayırlı işler, bol kazançlar. Bereket.
Şükür, iyiyiz.
Maşallah. Kolay gelsin. Hayırlı
Ben efendim müsaadenizle. Teşekkürler Sayın. Teşekkürler.
Protokol ve kıymetli misafirler. Ulaştırma alanında her geçen gün yeni bir yatırıma, hizmete ve yeniliğe kavuşan ülkemizde bugün sizlerle bölgeye konforlu ve güvenli ulaşım imkanı sağlayarak
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları. Yalova şehir trafiğini rahatlatan, vatandaşlarımıza kesintisiz ve konforlu ulaşım sağlayan Yalova Köprülü Kavşağı ve bağlantı yollarının açılış vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Marmara Denizi'nin güney kıyıları boyunca uzanan Yalova, Marmara ve Ege'yi birbirine bağlayan yolların kesişiminde yer almaktadır. Özellikle İstanbul-İzmir otoyolunun hayata geçirilmesiyle İstanbul, Kocaeli ve Bursa gibi metropollerle kapı komşusu haline gelen şehir, güneydeki turizm merkezlerine olan yakınlığı ile de stratejik konumunu ve kapasitesini önemli ölçüde artırmıştır. Yalova'nın karayolu bağlantılarını güçlendiren yeni yatırımları hayata geçirerek şehirdeki ekonomik faaliyetlere ivme kazandırmaktadır. Ekonomik kalkınma ve toplumun refahının gelişmesinde önemli katkılar sağlayan karayollarımızda çağa uygun projeleri hayata geçirerek çevresel, kentsel, insani ve tarihsel değerleri ihmal etmeden kaynaklarımızı etkin ve verimli kullanmayı sürdürüyor. Yatırımlarımızın ekonomiye sağladığı katma değeri artırıyoruz.
Çok değerli bakanım, değerli il başkanım, sayın valim, belediye başkanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Güzide'mizin, Güzide basınımızın temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli bakanım, otuz Haziran iki bin on altı yılında Osman Gazi Köprümüzün e, açılışıyla birlikte Yalova'mız tarihten beri Marmara'nın en şirin, güzel ili, fakat köprüyle birlikte kat be kat değeri arttı ve İstanbul'daki sanayicinin, iş adamının e, adeta her gün gelip gittiği bir il oldu. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanımızın ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sabahtan beri e, valilikte, bakanımızla birlikte Yalova'mızın Altınova'dan Armutlu'ya kadar Ulaştırma Bakanlığı'nın uhdesinde olan bütün konuları, yapılan e, projeleri nerede tıkandı, nerede gecikti, detaylı bir toplantı gerçekleştirdik. Değerli bakanıma çok teşekkür ediyorum hızlandırması konusunda, eksiklerin giderilmesi konusunda. Bu yıl iki bin yirmi üç yıl karayollarında Yalova'nın yılı olacak. Bakanımızdan biz o ışığı aldık.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Değerli il başkanlarımız, değerli çalışma arkadaşlarım, Sayın Genel Müdürüm tabii. Ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Böyle bir açılış bizim özlemini çektiğimiz bir açılıştı. Ee, niye? Ee, işte bu hastanemiz yıllardır Yalova'nın özlemini beklediği bir hizmetti ve e, büyüyen, gelişen, bu noktada da son beş yılın birincisi olan büyümede, gelişmede, vilayette e, sağlık ve ulaşım altyapısı e, ciddi yenilenmeye ve takviye edilmeye ihtiyaç vardı. O ihtiyaç e, görüldü ve gereği de yerine getirildi.
Her projemizde hem tasarruf ediyoruz hem de ülkemizin bütünsel kalkınmasına fayda sağlamaktayız. Bu kapsamda bugün de önce Bursa Gemlik'te Yeni Mahalle farklı seviyeli kavşağı ve bağlantı yollarının sabah açılışını yaptık. on dokuz Ocak'ta, yani geçen hafta Amasya'da Badal Tüneli ve ardından yirmi iki Ocak'ta İstanbul'da Kağıthane İstanbul Havalimanı metro hattımızın açışları ile Cumhuriyetimizin yeni yüzüncü yılına güçlü bir başlangıç yaptık. Hamdolsun dev projeleri bir bir tamamlayarak hizmete almaktayız ve yenilerine başlamaktayız. Sabah Gemlik'teydik, şimdi de Yalova'da. Bakanlığımız sorumluluğundaki en önemli hizmet kollarından biri olan karayolu taşımacılığı gelişmiş ülkelerin vazgeçilmez ulaşım modlarından bir tanesi. Hem uluslararası hem de yurt içi yük ve yolcu taşımacılık faaliyetlerinde karayolları kilit bir rol oynuyor. Lojistik sistemin kılcal damarlarında hayati bir fonksiyon üstleniyor. Karayolları çağın ihtiyaçlarına uygun inşa edilmiş projeler sayesinde ülkelerin çevresini aydınlattığı gibi uluslararası pazarlarda da rekabet avantajımızı elde edilmesinde kritik önemdedir. Biz de bu önemin farkında ve bilincinde olarak binlerce çalışma arkadaşımızla beraber işimizin her daim başındayız. Bakanlığımız bu çalışmaları sayesinde ekonomiye doğrudan katkı sağlayan, yüksek kalitede, kesintisiz, konforlu ve en üst düzeyde güvenli hizmet sunan, yenilikçi değerlerle bezenmiş, sürdürülebilir kalkınma hamlelerinin öncüsü konumuna yükselmiştir. Milletimize hizmetin en iyisini sunabilme, Türkiye yüzyılına giden yolda altyapıyı inşa ederek gençlerimize, ülkemize hizmet edebilmenin gururu içerisindeyiz. Bu gurur motivasyonumuzun, heyecanımızın, çalışkanlığımızın ana kaynağı. Hiçbir zaman durmadık, hep yola devam dedik. Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemizin ulaşım ve iletişim altyapısına tam yüz seksen üç milyar doların üzerinde yatırım yaptık.
Türkiye'nin dört bir köşesinde hizmet ve eser fırtınası estirdik, estirmeye de devam ediyoruz. Başkalarının yüz yılda inşa edemediği dev projeleri, dünya çapındaki eserleri yirmi yıl gibi kısa bir sürede tamamlayarak yalnızca ülkemizin değil, dünyanın hizmetine sunduk. Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüleri, İstanbul-İzmir, Ankara-Niğde, Kuzey Marmara Otoyolları gibi özellikle ileri teknoloji gerektiren büyük ölçekli karayolları esas eserleri sayesinde ortaya koyduğumuz başarılarla ülkemizi uluslararası bir koridora çevirdik. Dünyayı Türkiye'ye bağladık. Ülkemizi bölünmüş yollar, otoyollar, mega projeler ve akıllı ulaşım sistemleriyle çağın çok ilerisine taşıdık. iki bin üç yılı öncesi sadece altı bin kilometre uzunluğundaki bölünmüş yol ağımızı tam yirmi dokuz bin kilometrenin üzerine çıkardık. Yol vermeyen vadileri viyadüklerle, dağları tünellerle açtık. üç bin altı yüz elli beş kilometre bölünmüş yol inşaatımız da şu anda Türkiye genelinde devam etmektedir. Ayrıca dört yüz elli sekiz kilometre uzunluğunda yüz yirmi yedi adet karayolu tünelinde inşaatlar devam ediyor. seksen kilometre uzunluğunda dört yüz seksen sekiz köprü ve viyadük inşaatı da aynı anda şu anda devam etmekte. Değerli arkadaşlarım, Yalova Otogar Kavşağı Köprüsü ve bağlantı yolları ile de bu hedeflere bir adım daha yaklaşmış olmanın ve Yalova'ya çok önemli bir eser daha kazandırmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Hiç şüphesiz Yalova ilimiz hem sanayi hem de tarım alanında yükselen bir değerdir ve her geçen gün artan potansiyeliyle stratejik konumuna da sahiptir. Aynı zamanda Marmara ve Ege bölgeleri arasında ana ulaşımı sağlayan kuzey-güney yönlerinde uzanan karayolu bağlantılarıyla da önemli bir kavşak noktası konumunda Yalova. Bu nedenle Yalova'nın ulaşım ağını güçlendirecek her projenin öneminin farkındayız ve tüm projelerini de yakından takip ediyoruz. İstanbul-İzmir Otoyolu ve Osman Gazi Köprüsü ile Yalova'yı İstanbul'a adeta kapı komşusu yaptık. Yalova'yı gemi inşaat sanayi merkezlerinden bir haline getirdik. Bugün büyük bir memnuniyetle milletimizin hizmetine sunduğumuz Yalova Otogar Kavşağı Köprüsü ve bağlantı yolları da kentin kuzey-güney aksında bulunan ve ulaşımdaki önemini artıran karayolu bağlantılarını güçlendiren bir yatırımımız oldu. yirmi beş metre platform genişliğine sahip Yalova Otogar Köprülü Kavşağı ile bin altı yüz metre uzunluğunda bağlantı kolları ve otuz üç metre aşan uzunluğa sahip köprümüzü inşa ettik. Yalova Hastanesi, Yalova Emniyet Müdürlüğü, otogar ile yapılması planlanan alışveriş merkezi nedeniyle söz konusu kesimde artacak trafik hacminin önlemini de şimdiden almış olduk.
Kesintisiz ulaşımı da sağladık. Seyahat güvenliği ve trafik konforunu da artırdık. Yalova kavşağımız ve bağlantı yollarımız Yalova'ya hayırlı uğurlu olsun. Görüldüğü üzere Yalova'nın ulaşım ve iletişim altyapısını güçlendirmeye ve geleceğe hazırlamaya devam edeceğiz. Yatırımlarımızla Yalovalılara hizmete, istihdama, konfora yol açıyoruz, mutluluğa yol açıyoruz. Değerli arkadaşlarım, yollar akarsu gibidir. Geçtikleri yere hayat katarlar. Yollarımız altyapı projelerimizde geçtikleri yerlerin istihdamına, üretimine, ticaret, kültür ve sanatına can katmaktadır. Milletimize sunduğumuz eserlerimizin yanı sıra yapımı devam eden diğer projelerimiz de hayata geçtiğinde Yalova'nın gelişen ulaşım ağıyla turizm, ticaret ve üretim faaliyetleri daha da üst seviyelere çıkacak. Yalovalı'nın mutluluğuna yol açacağız. Bu düşüncelerle Yalova Otogar Kavşağı Köprüsü ve bağlantı yolları projesinin hayata geçmesinde emeği geçen işçisinden mühendisine, tüm Karayolları Genel Müdürlüğü ve yüklenici firma çalışanlarına teşekkür ediyorum. Tabii Yalova'nın taleplerini biz zaten biliyorduk. Yerinde bir daha bunların aciliyetlerini ve öneminin farkına vardık. Tabii projelerimiz hazır. İnşallah bu projelerimiz hep bir bir ardı arkasına gelecekler. Çiftlik kavşağından tutun. Hep defterimiz ve ödevlerimiz hazır. Onları merak etmeyin. İnşallah bunları bir program dahilinde hep beraber Yalovalılarla beraber devam edeceğiz.
Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlik ve keremik. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin. Hamdü senalar olsun. Şu mübarek Regaib Kandili gecesinde, arefesinde yapılmış olan bu kıymetli hizmetin açılışını mübarek eyle ya Rabbi. Hayırlı eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Daha hayırlı hizmetleri yapabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Memleketimiz için, milletimiz için çalışanlardan eyle ya Rabbi. Ahir akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin, dualarımızı kabul eyle ya Rab. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Emeği geçenlerin cümlesinin geçmişleri için, Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha ma'as salavat.
Güzel bir hizmetin açılışı için bir aradayız. Sizler de takip ediyorsunuz. Dünyada krizler konuşulurken, krizlerle dünya boğuşurken Türkiye yatırımlarını artırarak devam ediyor. İnşallah bugün burada projemizi açacağız. Yarın ülkemizin yine güzide başka bir köşesinde yine büyük bir proje için tekrar milletimizle buluşacağız. O yüzden hakikaten Türkiye çok doğru bir yolda devam ediyor. Bunun önünde kimse kesemeyecek. İnşallah Yalova için de başka farklı projelerde yine tekrar bir araya gelmek dileğiyle hepinize saygılarımı sunuyorum. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Pardon, eğilebilir miyiz? Biraz eğilebilir misiniz?